Battlefield 6 duyurulduğundan beri ortalık yangın yeri. Oyunda şimdiden 500 binin üstünde istek listesi sayılarına ulaşırken ön sipariş tarafında da şu ana kadar EA'yi bayağı memnun etmiş satışlar. Oyunda bir hikaye modu da yer alacak bu arada ve beni asıl heyecanlandıran nokta burası. Çünkü ben bu oyunları hikaye modları için oynayan bir oyuncuyum. Şimdi basın tarafında EA'in hikaye modunu kısa tutacağı ve ana odağının online bölüm olacağı çokça söylendi. Tamam, ana odaklarının online bölüm olacağı zaten bilinen bir gerçek. Hatta Call of Duty'ye göre Battlefield her ne kadar birçok oyununda çok başarılı hikaye modları olsa dahi online bölümünü daha ön planda tutan bir marka. Yeni oyunda da böyle olacağı bir gerçek. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama bu hikaye modunu kısa veya baştan sağma bir şekilde sunacakları anlamına gelmiyor bence. Özellikle hikayeyle ilgili sinematik odaklı görüntüler ve bilgiler beni bayağı tatmin etti. Pax Armata diye böyle özel bir şirket var. Bu şirket ve NATO ülkeleri arasında küresel bir çatışmayı konu alacak oyun. Zaten fragmanın direkt başında Amerikan başkanının Pax Armata tarafından düzenlenen bir saldırıda yaralandığı ve bu saldırıya sert bir tepki verdiğini görüyoruz. Bu da Amerika başkanı dahil NATO ülkelerinin birçoğunun devreye girdiği ve Pax Armata'ya karşı savaşacağı bir hikaye modunu gün yüzüne çıkarıyor. Ben Electronic Arts'ın Call of Duty oyunlarının hikaye tarafı için Activision'ın yaptığı hataları yapacağını düşünmüyorum. Özellikle bu rebootlanan Modern Warfare'lerin hikaye modlarına bakınca abi online moddaki içeriklerin yedirildiği, açık dünya bölümleri, looter shooter bölümleri ya da işte Warzone içerikleriyle dolu böyle hikayelerin önemsizleştiği, gameplaylerinde online'dan hallice olduğu hikaye modlarının yer aldığı yeni Call of Duty oyunları beni hiç tatmin etmiyor. Ve benim gibi böyle bu oyunları hikaye modları için oynayan oyuncuları da kusturuyordur eminim. Battlefield tarafı ise bence yine hikaye moduna gerekli önemi verecektir. Sağlam bir hikaye modu sunacaktır. Asıl odak her ne kadar online taraf olacak olsa da. 31 Temmuz tarihinde oyunun online modu canlı ve kanlı olarak tanıtıldı. Ve birçok influencer oyunu Londra'da EA'in resmi daveti sayesinde oynadı ve canlı olarak yayınladı. Burada çok oyunculu modun oynanış tarafında neler sunacağı, hangi haritalarda savaşacağımız, hangi modların yer alacağı, bunlar gibi oyunun multiplayer moduyla ilgili neredeyse her bir detayı görebildik. Ek olarak oyunun açık beta tarihleri, resmi çıkış tarihleri ve ön sipariş fiyatları da belli oldu. Ayrıca oyunu ön siparişle satın alanların alacağı ödüller de standart ve Phantom Edition versiyonlar arasındaki farklarla şu şekilde gösterildi. Ya fiyatlara baktığımızda artık oyunların özellikle AAA oyunların 70'e 80 euro bandında olacağını biliyorduk. Ki Battlefield öncesinde de özellikle PlayStation Store'da bununla ilgili çok fazla zamlanma gördük. Ya bu yüzden Battlefield'ın bu fiyat etiketiyle tanıtılması şaşırtmadı beni. Yani cep yakacak maalesef. LagoFast oyunlarda FPS ve lag droplarını ortadan kaldıran bir oyun VPN'i. LagoFast'ı resmi sitesinden indirip kaydolduktan sonra Launcher'dan Battlefield 6'yı seçip sunucu seçme bölümüne geliyorsunuz. Burada size en yakın sunucuyu seçip oyunu boostlayarak ping ve lag gibi sorunlardan kurtulabiliyorsunuz. Bu sayede oyun çok daha akıcı bir hale gelebiliyor. İşin en cafcaflı tarafı uygun fiyatlı 3 aylık Battlefield 6 özel üyelik paketini alarak açık beta'ya herkesten önce 7 Ağustos tarihinde erken erişim zamanında katılabiliyorsunuz. Aim Master sayesinde kendinize uygun aim ayarlarını tek tuşla ayarlayabiliyor ve daha dinamik bir nişangahla karşı karşıya oyunu oynayabiliyorsunuz. Custom Crosshair bölümünden nişangahınızı kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz. LagoFast'i bir gün boyunca ücretsiz kullanabiliyor ve size uygun ödeme planını seçip satın alabiliyorsunuz. LagoFast satın alırken Mustafa kodunu kullanarak indirimden yararlanabilirsiniz. LagoFast'in linki videonun açıklama bölümünde.
Battlefield 6'nın oyunculara yapacağı en büyük kıyak oyunu Steam'den oynayanların EA Play Launcher'ını çalıştırmaya ihtiyaç duymayacak olmaları. Ya bu aşama hem böyle bazı bug'lara neden oluyordu hem de oyuna girişlerde acayip yavaş hareket etmeye neden oluyordu. İşin tuhaf tarafı abi, oyunu Epic'ten oynayacak olanlar hala EA Play bağlantısıyla giriş gerçekleştirmek zorunda kalacaklar maalesef. Ama dediğim gibi oyunu Steam'den alıp Steam üzerinden oynayacak olanlar bu EA Play bağlantısıyla girmeye uğraşmayacaklar. Oyuna girdikten sonra oyun içinde EA Play hızlı bir şekilde bağlanacak. Oyunun ana geliştirici stüdyosu DICE'ın en başarılı olduğu işlerden biri olan yıkım sistemi Battlefield 6'nın büyük bir bölümünü kapsayacak. Sadece basit duvarlar veya küçük yapılar değil, devasa binalar veya binaların iç yapıları da oyun gidişatını etkileyen yıkım sekanslarını bol bol gösterecek bizlere. Ve yıkım fiziği dediğim gibi oyunun her yapısını her anlamda değiştirebilecek. Online bölümde şimdilik 5 farklı harita olacak. Bunlar Operation Freestorm, Uppertown, Cairo, Aynı District ve Brookline haritaları olacak. Ve oyuna ilerleyen süreçte daha yeni haritalar da eklenecek. Battlefield 6'nın toplamda 10 adet online oyun modu olacak. Conquest modu ekiplerin büyük haritalarda birden fazla kontrol noktasını ele geçirmeye çalıştıkları ve düşmanlarını öldürmeye odaklandıkları bir mod olacak. Breakthrough modu hücum eden harita sektörlerini ele geçirirken savunma hattını koruyarak düşmanları yok etmeye odaklanacağımız bir mod olacak. Rush modunda ise saldıran bir takım olacak. Bunlar belli MCOM istasyonlarını imha etmeye çalışacaklar. Savunan takımsa bu imhaları engellemeye çalışacak. Team Deathmatch modu bildiğimiz iki takım arasında rakip takımların birbirini öldürmeye odaklandıkları bir mod olacak. Squad Deathmatch moduysa 4 kişilik küçük takımların aynı şekilde rakip takımları öldürmeye odaklandıkları bir mod olacak. Domination modu küçük alanlarda belli noktaları ele geçirme odaklı hızlı tempolu bir oyun modu olacak. King of the Hill modu sabit ya da hareket eden tek bir alan üzerinde kontrolü ele geçirmek ve kontrolü başkasına vermemek odaklı bir mod olacak. Escalation modu ise harita üzerindeki stratejik kontrol noktalarını ele geçirme mücadelesine odaklanacak. Son bölümde ise çok büyük ölçekli bir savaşla sonuçlanacak. Battlefield 6'ya özel yeni dinamik bir mod olacak bu. Battlefield Portal adında ilginç bir mod yer alacak oyunda. Abi bu modun olayı oyuncular oyun içinde kendi haritalarını, kendi oyun modlarını oluşturabilecekler. Yani böyle topluluk odaklı eğlenceli bir mod olacak bu. Battlefield 6 ve önceki Battlefield oyunlarından seçilmiş haritalar, silahlar, araçlar gibi kullanılabilecek birçok içeriğin yer aldığı böyle keyifli bir sandbox deneyimi sunacak Portal modu. Ayrıca oyuna para vermeden ücretsiz olarak herkesin erişebileceği ilginç bir Battle Royale modu da olacak. Modun içeriğinde iki farklı oynanış dinamiği yer alacak. Bunlardan biri klasik Battle Royale formatı. Yani belli bir alan olacak işte, bu alan belli süreler diliminde daralacak. Alan daralmadan da hayatta kalan son kişi veya son takım olmaya odaklanacak oyuncular. Ama diğer Battle Royale'lerden farklı olarak alana değince veya alan dışı kalınca ufak can kayıpları yaşamak yerine direkt öleceğiz. Yani alana yakalanmamak büyük kritik rol oynayacak. Bu modun içindeki diğer oyun türü olan Gauntlet ise abi bu daha rekabetçi ve organize oyunlara, böyle karşılaşmalara odaklanan bir oyun türü olacak. Ama bununla ilgili daha henüz net detaylar paylaşılmadı. Gauntlet modu ile ilgili böyle hala gelişim ve test aşamaları aktif olarak devam ediyor. Oyunu satın alın ya da almayın, bu Battle Royale modu ve Battle Royale modunun içindeki Gauntlet modu herkese açık, ücretsiz olacak. Battlefield 6'nın Ağustos ayı içerisinde herkese açık şekilde beta testleri de yapılacak. 7-8 Ağustos tarihlerinde erken erişim beta testleri yapılacak. Dediğim gibi sponsorumuz LagoFast sayesinde kolayca katılabiliyorsunuz bu beta'ya. 9-10 Ağustos tarihlerinde ise erken erişimden farklı olarak tüm oyuncuların katılabileceği bir açık beta olacak. Son açık beta ise abi hafta sonu 14 ve 17 Ağustos tarihlerinde gerçekleşecek. Oyunsa 10 Ekim 2025'te çıkacak. Bunu hesaba katınca abi Ağustos ayındaki bu 3 açık beta sonrası bence herhangi bir beta yapılmayacak. Eylül'de bir beta olacağını sanmıyorum çünkü hemen akabindeki ayın başlarında oyun resmi olarak çıkıyor. Oyunun sistem gereksinimleri de belli oldu. Vallahi özellikle devasa haritalara, çok sayıda oyuncuya ve görüp görebileceğimiz en detaylı ve zengin yıkım fiziklerine hitap edecek bir yapımdan bahsediyoruz. Onlarca oyun modundan bahsediyoruz. İçeride böyle portal modu var, böyle kendi modlarını, kendi oyun tarzlarını falan yaratabiliyorsun. Grafikler de çok iyi duruyor. Tüm bunları hesaba katınca bence oyun çok optimize bir şekilde çıkacak gibi çünkü gayet makul görünüyor sistem gereksinimleri. Battlefield 6'nın online modunda çıkış için 4 farklı sınıf olacak ve muhtemelen ilerleyen süreçlerde bu sınıflara yenileri de eklenecek. Assault yani taarruz sınıfının amacı doğrudan çatışmaya odaklanmak ve harita kontrolü olacak. Engineer yani mühendis sınıfının amacı ise böyle araç tamiri yapabilecek, düşman araçlarını veya silahlarını etkisiz hale getirebilecek ve teknolojik aygıtları falan kullanacak işte. Support yani destek sınıfının amacı ise takımı hayatta tutmak, can, mühimmat ve savunma sağlamak olacak. Recon yani keşif sınıfının amacı ise bilgi toplama ve hedef tespitleri yapmak olacak. Battlefield 6'yı özel kılan en yegane olay ise abi EA'in neredeyse tüm alt stüdyolarının bu oyuna odaklanmış olması. İşte mesela Need for Speed oyunlarını geliştiren Criterion Games'in bu oyunun araç ve sürüş dinamiklerini yapıyor olması. Çok oyunculu sistemlerin lider geliştiricisi olan DICE ekip tabanlı oynanış ve temel oyun üzerinde çalışıyor. Ki zaten DICE Battlefield oyunlarında ana geliştiricisidir. Dead Space Remake, Squadrons ve Battlefront 2 gibi oyunların geliştiricisi olan EA Motive ise abi Battlefield 6'nın tek oyunculu bölümünü yapıyor. Ripple Effect oyun stüdyosu ise az önce konuştuğumuz oyun modları üzerinde iyileştirmeler ve geliştirmeler gerçekleştiriyor. EA Labs adı altında birleşen bu stüdyolar Multi Studio Development modelinde bir işbirliği içindeler. Ve Need for Speed veya Star Wars Jedi serisi gibi diğer büyük EA markaları Battlefield 6 tam sürümüne ulaşıp çıkış yapana kadar askıda kalacaklar. EA Battlefield 6 sonrasında yeni bir Need for Speed üzerinde çalışacak. Orada Battlefield 6'nın açık betaları açıldığında online modlarını oynayıp onlarla ilgili de güzel bir video yapacağım.